Yasaklama kararı çıktı. Küçükçekmece Kaymakamlığı Mezopotamya Kültür Merkezi'nin diğer adıyla NÇM'nin 32. yıl dönümü konserini ve etkinliğini yasakladı. Yasak gerekçesinde kamu güvenliği genel olarak yazılıyor. Sayın Başkan, bu konuda MKM'nin yani NÇM'nin 30, 31 ve 32. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri İstanbul'daki kaymakamlıklar eliyle sürekli yasaklanıyor. Her fırsatta iktidar grubu Kürtçeyi serbest bırakmakla, Kürtçenin propaganda dili olabilmesiyle, her türlü dolaşımda özgürce kullanılabilmesiyle övünüyor ama gerçekler hiç de öyle değil. Yani şunu söyleyeyim, hakikaten 30. yıla kadar kutlamalarda bir kamu güvenliği sorunu yoktu. Şimdi kaymakamlıklar yeni uyandılar ve nedense kamu güvenliği
Buyurun, buyurun devam edin, buyurun.
Ve nedense Kürtçe konseri kamu güvenliği sebebi olarak yasaklıyorlar. Geçen yıl 6. İdare Mahkemesi İstanbul bunu yasak kararını iptal etti ve dedi ki kültürel etkinlikler yasaklanamaz dedi. Yine geçen yılda Kadıköy Kaymakamlığı yasaklamıştı. Yüzlerce NÇM'li bu dönemde gözaltına alındı. Tüm etkinlikleri yasaklanıyor. Açıkçası Kürtlerin kültürüne